Dipnot bilgi. Şimdi Cumhuriyet'in ilk yıllarında bazı inkılaplar 1929 ekonomik dünya bunalımından dolayı başarısız olmuştur. Bazı inkılaplar da bu bunalımdan dolayı yapılmıştır. Öncelikle başarısız olanları görelim. 1929 dünya ekonomik bunalımından dolayı başarısız olan inkılaplar. 1929 dünya ekonomik bunalımından dolayı başarısız olan inkılaplar. Bunları gördük zaten. Bir diyoruz Teşviki Sanayi Kanunu. Bakın bunu niye özellikle dipnot bilgi olarak düştüm? Çünkü sınavlarda soru olarak gelen bir konudur. Bir, Teşviki Sanayi Kanunu. İki, Toprak Reformu. Bu da yine dünya ekonomik bunalımından dolayı başarısız olmuştur. İki olarak diyoruz ki 1929 dünya ekonomik bunalımından dolayı yapılan inkılaplar. 1929 dünya ekonomik bunalımından dolayı yapılan inkılaplar. Öncelikle diyoruz ki Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması 1930. Serbest Cumhuriyet Fırkası 1929 dünya ekonomik bunalımına çare olarak kurulmuş partilerden, fırkalardan bir tanesidir. Amaç farklı ekonomik modellerini anlatacağız birazdan. Farklı ekonomik modellerini tartışarak ülke için en faydalı olan ekonomik programı uygulama düşüncesi. İkinci olarak bir Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması. İki, birinci ve ikinci 5 yıllık kalkınma planlarının uygulanması. Uygulanması veya hazırlanması. Üçüncü olarak devletçilik politikasının ikinci olarak devletçilik politikasının uygulanması. Bunlar hepsi nedir arkadaşlar? 1929 dünya ekonomik bunalımından dolayı yapılmış inkılaplardır.